Bazen kendimizi bir çıkmazda hissederiz. Ve o çıkmazdayken bir yerden bir mesaj almak, birinin söylediği bir sözün bize ışık olmasını ya da master bir ruhun bize yol göstermesini isteriz. Kimi zaman da sadece kendimizi dinlemeye ihtiyacımız vardır. Belki de ruhumuz, zihnimiz, bedenimizin bize vermiş olduğu bir mesaj vardır. Ve biz onu duymadıkça, bastırdıkça kendini belli etmek için belki yüreğimizi daha çok kavuruyor ya da zihnimizi daha çok bulandırıyor olabilir. Böyle durumlarda derin bir sessizlikle kendi içimize yolculuk yapıp hayatın bize vermiş olduğu mesajın tam olarak ne olduğunu bu sayede öğrenebiliriz. Sizin de niyet ettiğiniz bir konu varsa şayet, bununla ilgili ne yapmayı düşündüğünüzde kararsız kalıyorsanız, bu meditasyonda kendinize vermek istediğiniz mesajı duymuş olacaksınız. Ve o mesajın belki de geç kalmadan buluşmak, öğrenmek, kendi yolunuza ışık tutmanıza vesile olacaktır. Şimdi dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsiniz. Gözlerimizi sabit bir noktaya odaklıyoruz ve derin bir nefesle kendimizi bu güzel akışa bırakıyoruz. Ve benim söylediklerime kulak veriyor ve diğer sesleri çok uzaklara gönderiyorsunuz. Benim sesim size bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacınız olduğunda sesim size eşlik edecek. Ve şimdi baktığınız sabit noktayı detaylı şekilde incelerken kendinizi buluyorsunuz. Ve gözlerinizdeki tüm sinirlerin ve kasların o noktaya odaklandığını ve bu odaklanmanın sizi diğer düşüncelerden uzaklaştırdığını fark ediyorsunuz. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve daha da rahatlıyorsunuz. Ve her geçen gün kendinizi daha iyi olma niyetiyle bu güzel molaya teşvik ettiğiniz için içiniz huzur ve mutlulukla doluyor. Ve kocaman büyük bir nefesle gözlerimizi kapatıyoruz.
Ve tüm dikkatiniz ayak parmaklarınızda. Ve ayak parmaklarınızdaki tüm kaslar ve sinirler daha da gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve bu rahatlama hissi yavaşça ayak topuklarınıza doğru gelirken ılık sıcaklığın bedenini sarmasına izin ver. Ve her nefeste o dinginliği tüm hücrelerine çekmeyi niyet et. Ve yavaşça ayak bileklerinden dizlerine doğru çıkan bu rahatlama ve gevşeme hissini kabul et. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun mola vermek ve biraz olsun bedeninle, ruhunla ve zihninle baş başa kalabilmek. Bir bütün olduğunu hatırlamak. Ve sanki bedenine saatlerce masaj yapılmış gibi dingin, hafiflemiş ve rahatlamış hissediyorsun kendini. Ve dizlerinden üst baldırlarına doğru çıkan bu güzel sevgi dalgası seni daha da derinleştiriyor, daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Kendinle bir olabilmek ve buna izin vermek. Ve yavaşça kalçana doğru gelen bu güzel sevgi dalgası daha da derinleşmene yardımcı oluyor. Ve oturduğun yerin sıcaklığını fark ediyor. Daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve her nefeste kendini inanılmaz derecede hafiflemiş ve rahatlamış hissediyorsun. Bu güzel dinginlik, huzurun, mutluluğun, hayata pozitif bakmanın etkilerini getiriyor tüm benliğinize. Ve yavaşça kasıklarınıza doğru gelen bu rahatlama hissi tüm benliğinizi sarmalıyor. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve daha da rahatlıyorsunuz. Ve bu güzel hisler karnınıza doğru geliyor ve karnınızdaki tüm organların rahatlayıp gevşediğini fark ediyorsunuz. Ve tüm kaslarınız da rahatlıyor. Tüm günün, tüm yaşamın stresini biraz olsun bırakıyoruz. Buna izin veriyoruz.
Hayat bizi her haliyle kucaklıyor ve biz sevgiyi, huzuru seçiyoruz artık. Dinginliği seçiyoruz ve bu güzel molaya izin veriyoruz artık. Ve karnınızdan göğsünüze doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi. Ve yüreğinizi sıkan, üzen tüm sıkıntılar kocaman büyük bir nefesle çıksın. Aldık nefesi ve tüm dertlerimizi bu kocaman büyük nefesle dışarıya atıyoruz ve yüreğimizde hissettiğimiz o hafiflemeyi ve temiz enerjiyi kabul ediyoruz. Her geçen gün tüm benliğimize sevgiyi dahil ediyor ve kabule geçiyoruz. Ve bu muhteşem rahatlama ve gevşeme hissi usulca kalçamdan böbreklerime ve oradan kaburgalarıma doğru çıkarken her birinin esneyip rahatladığını fark ediyorsun. Ve sırtına doğru çıkıyor bu rahatlama, gevşeme hissi. O ılık sıcaklığın, geçmişin tüm o yorgunluğunu, kas katılığını esnetiyor, açıyor ve rahatlatıyor. Evet, o sırtında hissettiğin yorgunluk, ağırlık hissinin dağıldığını fark et. Ve hepsi geçmişte kaldı. Bedeninde geleceğe taşımana gerek yok. Bırak gitsin. Özgürlüğü seçiyor ve kabul ediyorsun. Ve omuzlarına doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve omuzlarında sorumluluklarından dolayı yük yaptığın her ne varsa hepsini bırak gitsin. Zaten zihninde onlar, bedeninde taşımana ihtiyacın yok. Ve omuzlarını hafifçe hareket ettirerek nasıl rahatladığını fark et. Ve kolların daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun.
Ve kollarındaki o ılık sıcaklığı fark ediyor. Daha da rahatladığını kabul ediyorsun artık. Ve avuç içlerini yukarıya doğru kaldıralım. Açalım avuçlarımızın içini yukarıya doğru ve evrendeki şifa enerjisine bağlanmayı niyet edelim. Tüm ruhumuzla, bedenimizle, zihnimizle sevgiyi kabul ediyoruz. Ve yavaşça avuç içimizdeki o sıcaklığı, o enerji dalgasını fark ediyor. Daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyoruz. Ve nefes alışımızı takip edelim. Hangi yoldan geçiyor? Verirken imgeliyoruz nefesimizi ve bu bizi dinginleştiriyor, bir parça olsun. Ve boğazına doğru gelen bu rahatlamayı keşfet. Ve bugünden itibaren geçmişten bugüne söylemek isteyip de söyleyemediğin her ne varsa hepsini gönder gitsin. Boğazındaki o arınmayı niyet et ve kabul et. Ve artık duygularını ve düşüncelerini en tatlı haliyle ifade ediyor ve özgürleşmeyi seçiyorsun. Duygularını ve düşüncelerini en güzel haliyle ifade ediyor ve özgürleşmeyi seçiyorsun. Ve bu rahatlama hissi saç köklerine doğru geliyor. Ve saç köklerin başına masaj yapıyorlar. Duyguların ve düşüncelerin dinginleşiyor ve rahatlıyorsun. Ve alnına doğru gelen bu rahatlamayı kabul et. Ve zihnin aydınlanıyor ve rahatlıyorsun. Göz kapakların ağırlaşıyor ve gözlerindeki tüm ince kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve hayata daha güzel yerleriyle görmeyi niyet ediyor ve kabul ediyorsun. Ve aynaya her baktığında kendini daha çok seven ve kendiyle mutlu olan birine dönüşüyorsun. Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlamana yardımcı oluyor.
Ve dudakların aklından ve kalbinden geçenleri ifade etmen konusunda sana destek oluyor. Ve kulaklar yaşamdaki o güzel melodiyi daha net duymanı sağlıyor. Ve artık tamamen dinginleştin, gevşedin ve rahatladın. Ve tüm benliğimizle niyet ediyoruz şimdi neye ihtiyacımız olduğuna. Zihnimizi meşgul eden ya da kalbimizi derinden yaralayan konu her neyse ya da vücudumuzda hissettiğimiz bir ağrı veya bir kırgınlık, belki de bulunduğumuz durumun habercisidir. O yüzden tüm zihnimizde ve tüm benliğimizde bu kadar, bu denli rahatlamış ve kendimize izin vermişken, hadi şu anda bedeninin, ruhunun veya zihninin, yüksek benliğinin sana vermek istediği mesajı sor kendine. Benim şu anda neye ihtiyacım var? Yoluma nasıl devam etmem gerekiyor diye sor kendine. Ve bunu yaparken kendini gökyüzünde, yıldızların arasında hayal et. Sonsuz kaynaktasın. Evrende o müthiş mucizelerin bulunduğu yerdesin. Ve en yukarıdan aşağıya doğru kafanı eğdiğinde hayatında olması gereken her şeyin nasıl olması gerektiğini bir film şeridi gibi görmeye başlayacaksın. Niyet ettiğin konu her neyse şu anda şekillenmeye başlıyor. Açık hava sineması gibi sonsuz kaynaktan aldığın bilgiyle bunu başarabilirsin. Şayet zorlanıyorsan lütfen taç çakrana odaklan ve taç çakrandaki mor ışığı gitgide arttığını fark et. Ve huni gibi gökyüzüne, evrene doğru uzanan bir ışık süzmesine çevir ve taç çakranın aydınlandığını ve evrendeki sonsuz kaynağa bağlandığını fark et. Ve avuçlarını iki yana doğru, yukarıya doğru aç Ve niyet ettiğin tüm enerjileri kabul et lütfen. Mor ışıkla dolusun. Alma verme döngün, ilahi enerjin ve gücün aktive oluyor. Hisset ellerindeki o muhteşem enerjiyi ve bacağından içeriye ihtiyacın olan tüm enerji aktığını fark et. Ve şimdi kendine sor. Benim şu anda yüksek benliğimin, ruhumun, zihnimin ve bedenimin bana vermek istediği mesaj ne? Ya bunu duyacak, ya film şeridi gibi görecek ya da tüm benliğinde hissedeceksin. Şimdi sana izin veriyorum. Kendinle buluşma zamanı. Belki cevabını aldın ya da alamadın. Alamadıysan duyacaklarından veya hissedeceklerinden çekindiğin veya hazır olmadığın içindir. Lütfen kendine yüklenme. Başka bir zaman yeniden deneyimle. Şimdi yüksek benliğimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize verdiği bu mesajı doğru şekilde kullanacağımız için ruhunuza, zihninize ve bedeninize teşekkür ediyoruz. Bu güzel meditasyonda buluşup kendimizle bir olabildiğimiz için, bizim ve bütünün hayrına olması niyetiyle şimdi yavaşça bedeninizi hareket ettirip gözlerinizi usulca açabilirsiniz. Sevgiyle kalın.